Geçmiş olsun abi. Kimin arabalar abi?
Bilmiyoruz abi, biz 8'iz.
Size mi yabancı?
Amcamın oğlu geliyormuş çekmeye, kenara çekiverecek.
Geçmiş olsun.
Alo.
Sağ olun.
Sizin mi arabalar abi? Kaza.
Bizim o, benimki o arkadaşlar.
Bu nasıl oldu abi? Kaydı mı?
Şurada hafif bir şey yaptı, kaydı. Kenara dokunduk.
Ha.
Kenara dokununca araba hafifçe şöyle yön değiştirdi.
Ha.
Arkadan gelen arkadaş da yakın geliyorduk zaten birbirimize.
Ha.
O vurdu. Ondan sonra ben zaten çarparak gittim sağa sola.
Yaralı var mı?
Yok, şimdilik yaralı yok.
Tamam. İsim neydi abi?
İsim Nihat Karakan.
Tamam, sağ ol.
Hı.
Yeni mi o da? Ne zaman oldu kaza?
Ya işte 1-1,5 saat.
Ha. Ne tarafa gidiyordu?
Mudurnu.
Ha.
Bolu'dan çıktım da. Bolu'da hiçbir şey yok ya, tertemiz çıktık.
Yok, şurada da yok. Burada da yok.
Şuraya kadar bir şey yok. Burada geldi işte.
Sadece burada.
He.